Dünden sonraki fikirlerini merak ediyorum. Ve bundan sonra neler olacağını da merak ediyorum. O yüzden Kırmızı Oda'ya Eser'i çağırmak istiyorum.
Acaba kim çağırdı?
Acaba?
Acaba?
Sen çağrıldın ya ona bak.
Bence Mehtap çağırdı.
Biz de olabilir.
<laughs> İlk defa çağrılıyorum ha.
Hazal olabilir.
Ay, ilk defa yaşıyorum ben bu heyecanı.
Ciddi olamazsın.
<laughs> Evet, ilk kırmızı oda.
İlk oda mı? İlk kırmızı oda. Hadi. Hadi hayırlısı.
Hadi bakalım.
Hadi.
Niye öyle yavaş yavaş açtın kapıyı?
Bilmiyorum kimin çağıracağını bilmiyordum. Ama senin ismini verdim.
Nasıl yani? Ne haber?
İyi sana.
İyi. <laughs> Tamam.
Okay, wait, wait. Sonsuzluk o zaman böyle.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ne haber? İyi. Bu yeni moda mı böyle?
Evet, yeni moda.
Güzel olmuş.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Güzel dans ediyordunuz bugün.
Gördün mü?
Hı hı, izledim.
Aa, ben... Oh. Ya. <laughs>
<laughs> Güzeldi.
Ya. Kahvaltıdan önce.
Bayağı da mutlusunuz.
Ya iyiydik ya.
Erdem'le aran iyi galiba.
Yani. İyi.
İyi olmasını isterim, benim için daha iyi bir şey.
Ben dün hepimiz konuşuyoruz ya. Orada hani herkes sana yükleniyor. Ben de orada yani canım sıkılıyor. Böyle sana yükleniyorlar. Ben de ağzımı açmak, konuşmak istiyorum ama diyorum ki yani daha Cansel kararını hani net olarak bir şekilde vermemiş. O yüzden hani seni de tam olarak böyle arkanda duramıyorum. Ama inan içim içimi yiyor orada. Hemen sana o gün de söyledim.
Sen hislerinden eminsin değil mi hala Eser?
Yo, hiç emin değilim. <laughs> I'm like, come on. <laughs>
Tamam ama you sure?
Of course I'm sure.
Bugün seni başka kim çağırdı acaba Kırmızı Oda'ya?
Bu ilk gelişim. Umarım da son gelişim.
Teşekkür ederim. Gene bir şeyler. Şimdi okumayacağım ama.
Okunacak bir şey yok. O boş bir kağıt.
Ama içinde kalp var.
O kalp ya. O kalbi istersen açıp okuyabilirsin. Onu ilk geldiğim haftada yazdım. Ve o bir başımda durdu. Kitabımda durdu. Ve o boş kağıdı da hani sen eğer bir gün bir şey yazmak istersen bana o boş kağıda yazıp bana geri verebilirsin. Ama kalemi de sen bulacaksın artık.
Kalem bende. <laughs>
Mürekkebi senden olsun.
Yani ne diyeyim, bu kadar kargaşanın içinde tek bana pozitif enerji veren sensin.
Yeah.
Evet.
No. Bu kırmızı oda değil mi kardeşim? Gel şuraya. Gel şuraya. Bu kırmızı oda değil mi?
Kırmızı oldu.
Ya okey, o zaman kırmızı odaysa kırmızı oda.
Eser. Ay, ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne yapacağını sen biliyorsun.
Başa çıkmayı öğreneceğim.
Kimseyle başa çıkmana gerek yok. Kim ne derse kulağını kapa. Çünkü ben öyle yapacağım. Dün Mehtap konuşa konuşa ben hani ne kadar hani şey yapsam onun konuşması bitmiyor. Kimsenin, herkesin bir fikri var. Her ağızdan bir şey çıkıyor. O yüzden ben onlara şey yaparsam onlara daha çok gaz, fuel veririm.
Doğru, Mehtap hiç susmuyor. Hiç.
Aynen, ben onunla başa çıkamam. Yani.
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi o kız dünkü konuşmadan önce, yani siz ekrana gelmeden önce benimle oturdu konuştu, dedi ki kalbinde kim varsa ona yönel, ben senin yanında olurum Eser bilmem ne falan filan. Ondan sonra Melis de aynı, Ayça da aynı, herkes benimle aynı konuşmayı yaptı. Ondan sonra birden hepsinin fikirleri değişti, anlamıyorum. O yüzden ben artık takmayacağım bunları. Anladın mı? Yani zaten en baştan beri Dani yanımdaydı. Dani de bana tavrını hiç bozmadı. Yani neyin ne olduğunu da görmüş oluyorum bu şekilde ben. İyi oluyor. Hı. Öyle işte.